Bu hayatta en çok zorlayan proje neydi ve nasıl bir yol izlediniz bu zorlu süreç karşısında? Bilmiyorum ya. Ben zorlanmıyorum. Bunu demek doğru değil. Tabii zorlanıyorum. Çok zorlu projeler yaptım da. Onların zorluklarını ölçmedim hiç. Başkasının imkansız dediği işler yaptım. Mesela çok basit, çok çok basit saçma sapan bir örnek vereceğim. Sene 2008, ben master'dayım. Birinci yılım. 3 senedir var olan bir grubumuz var. Neşeli Günler Kumpanyası. İnsanlar isyan etmiş, ayrılmış. Birkaç kişi kalmışız sadece. Böyle 3 kişi falan kalmışız grupta ki 13 kişilik grup yani. En kalabalık sahneye çıktığımızda 13 kişiyiz. Ben yeni yeni böyle şey toplamaya başladım. Tekrar işte yeni gelen genç müzisyenlerden falan yeni bir orkestra kurmaya çalışıyorum. 6 kişi, 7 kişi olduk. Hiring'i orada öğrendim. Hiring dediğiniz zaman sadece yazılımcı almadım işe yani. Ben ortaokuldan beri kulüp yöneticiliği yapıyorum. İnsanlarla beraber çalışıyorum. Neyse, bir tane festival var İstanbul'da. Belediyenin düzenlediği, belediye mi artık kim düzenliyorsa biri düzenliyor işte. Bir şenlik. Bir hafta sürecek bir şenlik. Gençlik Festivali mi ne öyle bir şey. 23 Nisan'da başlıyor. Bir hafta sürecek. Orada dediler ki Sultanahmet Meydanı'nda konser yapılacak. Neşeli Günler Kumpanyası'nı çıkartalım mı? Öğrenci etkinlikleri söyledi. Ne durumdasınız orkestra olarak? Bu Şubat'ta konuşuyoruz. 28 Nisan'da mı 26 Nisan'da mı ne konser var? 2,5 ay içerisinde bizim hazırlanmamız lazım. Bir Sultanahmet Meydanı'nda halka açık konser verilecek yani. Meydanda. İnanılmaz. Dedim yaparız. Hiç problem değil. Biz orkestrayı bu sene yeniledik ama yaparız yani. Önemli değil. Ve müzik kulübü ki hepsi benim canım, arkadaşım, yoldaşım, kimisi okulda beraber yıllardır çalıştığım insanlar, kimisi benim öğrencim. Ben asistanlık da yapıyorum okulda tabii ki master'da. Kimisi de benim öğrencim. Bize engel olmaya çalıştılar. Dediler ki alt mesaj olarak oraya gideceksiniz ve bizi rezil edeceksiniz. Sabancı Üniversitesi adını rezil edeceksiniz. Öğrenci etkinliklerindeki insanları da peşlerine taktılar. Bir anda yıllardır bizi destekleyen insan grubu karşımıza geçti. Gidemezsiniz, yapamazsınız, hazırlanamazsınız. İşte orkestranız eksik. Büyük bir olay tabii yani. Üniversite öğrencisisin ve profesyonel 2 saatlik bir konser vereceksin. 2-2,5 saatlik bir konser meydanda. Ben dedim ki yaparız yani. Problem değil. Siz nasıl engel oluyorsunuz? Yapacağız. Şuna kadar geldi olay. Biz konsere gideceğiz. Konserde bizim piyano çalmamız lazım. Okulun bir tane elektrikli piyanosu var. Onu götürmemiz lazım. Çünkü orkestramızda bir piyano da var. Dediler ki götüremezsiniz. Çünkü başka bir grubun konseri olacak Mayıs'ın sonunda. Onlar kullanacaklar. Bu akşam provaları var. Ben dedim şaka mı yapıyorsunuz ya? Sultanahmet Meydanı'na gideceğiz. Okulun ismini taşıyoruz. Piyanoya ihtiyacımız var. Bana şey diyorsunuz. Piyanoyu götüremezsiniz. Çünkü akşam diğer grubun provası var. Bir ay sonra konserleri ve okulda konser verecekler. Biz Sultanahmet Meydanı'nda konser vermeye gidiyoruz. O gün dedim ki ben gerekirse annemden babamdan para alırım. Piyano kiralarım okul dışından ve ben o konsere gideceğim.
Piyanoyu da götüreceğim. Bir piyano götüreceğim. Siz verirseniz ilişkimize devam ederiz. Bozulmaz ilişkimiz. Siz vermezseniz ben bir şekilde o konsere gideceğim. Piyano da götüreceğim. Ama bundan sonraki olacaklarla alakalı size bir söz veremem. Çünkü bu yaptığınız büyük bir saçmalık. Ben bunun düzeltilmesi için, sizin bu tavrınızın karşılığını görebilmesi için elimden geleni yapacağım. Tabii şimdi bunu biraz böyle şey yapıyorum. Hafifletiyorum. Çok insan ağlattım. Ben eskiden çok insan ağlattım yani. Niye böyle yapıyorsun diye çok insan ağladı yani. Bu hareketleri yapan insanlardan. Sonunda müzik kulübü kendi arasında ben olmadan, ki ben de yöneticiyim yani müzik kulübünde, bir araya geldi ve şey dediler: ya arkadaşlar biz biraz abarttık mı, saçmalamayın yani. Bunlar hazırlandılar 2 ayda. İyi bir orkestra oldular ve gidecekler yani. Nasıl durdurabiliriz? Niye durduralım? Bizim okulumuzun projesi bu yani. Sonunda o gece piyanoyu bize vermeye okey oldular ve biz okuldaki piyanoyu alıp gittik. Sonra da bu yüzden dolayı insanlar kendilerini ezik hissettiler bana karşı. 2 yıl daha, ben 2010'da ayrıldım. Ama o 2 sene boyunca bu olay içerisinde yer alan insanlar benim yüzüme kolay kolay bakamadılar. Çünkü devasa bir akıl tutulmasıydı. Ne demek yani? Ben yılların orkestrasıyım. Benim işim insan eğitip onları başarılı kılmak. Tabii ki 2,5 ayda bir orkestra kurup okulu en iyi şekilde temsil ederim. En profesyonel şekilde temsil ederim. Ki onu da yaptık. Mükemmel bir konserdi. Sultanahmet Meydanı'nda yer yerinden oynadı yani. Yani en zorlandığım şeylerden biri buydu. Durumlardan, projelerden biri. Hiçbirimiz iyi müzisyen değildik. Hiçbirimiz virtüöz değildik. Ben de değilim. Arkadaşlarım da değildi. Ama ona rağmen okulu en iyi şekilde temsil ettik. Elimizden geldiğince kimsenin gözleri yere bakmadı yani. Herkes, benim ekibim ve izleyiciler de çok mutlu bir şekilde o gece oradan ayrıldık. İşimizi doğru yapmanın, iyi yapmanın verdiği rahatlıkla. 2007 de olabilir bu arada. Tam emin de değilim. Hangi sene olduğunu bilmiyorum. 2008 olmayabilir, 2007 de olabilir. Ama diyeceğim şey şu. Ben projeleri zorluklarına göre ayırmıyorum. Ben yapıp yapmak istemediğime göre ayırıyorum. Bu Nisan'da, Mart sonunda dünyanın en zor projelerinden birini yaptık Amerikalı bir şirket için. Mart sonunda yayına çıkacak dediler. Mart sonunda yayına çıktı. İmkansız denilen bir proje. Onu yapmak için ben o şirketi sadece Şubat ayında ve Mart ayında 160'ar saat çalıştım. Yazıyorum çalıştığım saatleri. 160 saat. Hiç goy goy yapmadan, yemek yemeden 160 saat sadece o şirkete çalışmışım. Onun dışında bir şirkete daha çalışıyordum. Onun dışında Coyotiv'in işleri vardı. Onun dışında okul vardı. Ve inanılmaz zor bir projeydi. Sağlık alanında çalışan bir yazılım. Röntgen vesaire. Konsepti içerisinde, sektöründe yazılım üretmek çok zor. Çok yüksek standartları var. Ve biz X-ray cihazıyla çalışan yazılımlar yaptık. Zor diye bakmıyorum ben projelere. Yapmak istiyor muyum? Yapmak istiyorsam yapıyorum. Benim baktığım tek şey o. O projeyi yapmak istiyor muyum, istemiyor muyum? İstediğim projeyi yapıyorum. O projeyi yapmak için önümde nasıl bir engel varsa onu düşünüp onu kaldırıp ilerliyorum. Önündeki engelleri kaldırdığın zaman zaten proje kendi kendine başarılı oluyor. Herhangi bir zorluğu kalmıyor. Bunu da ben kendim yapmadım. Bu fikri kendimden almadım. Atatürk'ün sözü bu. Atatürk'ten ilham aldım. Ona da soruyorlar ya nasıl başarılı oluyorsunuz diye. Ben öyle başarılı olmayı düşünmüyorum diyor. Hedefimi belirliyorum. Önümdeki engelleri kaldırıyorum. O zaman başarı kendi kendine geliyor. Nasıl başarılı olurum diye düşünülmez. O zaman başarılı olamazsın. Başarılı olmak için önündeki engelleri tanımlayıp onları Ortadan kaldırman lazım. Aslında bu iyi bir örnekmiş ya. Şimdi ben o yayını yapmak istiyorum. Yayının amacı Coyotiv'e müşteri getirmek ya da böyle ilgi çekmek. Coyotive yeni kurduğumuz dönem, bundan 2,5 sene önce. Orada ilgi çekmek istiyorduk Coyotiv'e. Biz işte iyi mühendislik yapıyoruz, çok çılgın projeler üretiyoruz falan gibi bir şeyimiz vardı. Bir yayın da o. Ve inanılmaz bir challenge. 24 saat canlı coding. 24 saat boyunca live coding yani. YouTube'da canlı. Kim yapabilir böyle bir şey? Bir sürü düzenek kurdum falan bu şeyleri yapmak için. Headset'i aldım. EEG headset'i. Beyin sinyallerini topluyor. Aldım. Cumartesi günü yayın. Cuma gecesi kurdum. İlk defa deniyorum. Vaktim yoktu yani vakitsizlikten. Kurdum. Baktım. Veriyi bana vermiyor. Raw beyinden gelen elektrik sinyallerini bana vermiyor. Ancak böyle iğrenç, yorumlanmış bir şekilde veriyor. Gelen veriyi direkt almak için para ödemen lazım. Aylık subscription hala ödüyorum. 2 senedir 70 euro ödüyorum ayda. Verdim parasını da. Para da verdim. Üye oldum. Hala vermiyor. Admin ekranlarında bir tane flip varmış. Birinin seni onaylaması gerekiyor. Ya benim beyin sinyalimi bana vermiyorsun. Böyle bir şey olur mu yani? 2020 yılında ben bunu yer miyim? Ben 15 senedir beyin sinyalleriyle uğraşıyorum. Bana kendi beyin sinyalimi parayla satamazsın yani. Parayla satarsın. Orada başka birinin şeyini switch'ine koyamazsın onu yani. Ne yapacağımı bilmiyorum. Customer supportlarına yazdım, şirketi aradım. CTO'suna yazdım LinkedIn'den, CEO'suna yazdım. Cumartesi günü ya birinin o admin ekranından bana o izni vermesi gerek. Yoksa yayın yapamayacağım. Rezil olacağım yani insanlara. Bir aydır o yayının reklamını yapıyoruz falan. Para ödemişiz, işte yüzlerce kişi izleyecek. Rezil olacağız. Ne yapacağımı bilmiyorum ya. Şey diyorum, Allah'ım ne olur bu hardware'i ben kırmak zorunda kalmayayım. Ne olur bana canlı yayında bunu yaptırma yani. Başladık yayına. Ben önce yayın formatını değiştirdim. Aslında o kadar uzun böyle sunum yapmayacaktım. Önce biraz sunum yaptım. Beyin sinyallerini anlattım. Nedir, ne değildir. Konferans sunumu vardı, onu yaptım. Biraz işte kodu gösterdim. Eskiden yazdığım kodları gösterdim. Biraz onları anlattım. Headset'i tanıttım. Unboxing yaptık headset'i. Açmamıştım. Biraz headset'in kendi fonksiyonlarını gösterdim falan. Böyle bir 6 saat gitti zaten. E sonra ne yapacağız abi? İş başa düştü. Adamlardan ben bu arada mail bekliyorum. Ya da LinkedIn'de mesela CEO'su mesajımı görür de açıkladım falan her şeyi. Şey der ekibinden birine, ya işte şu garibanın şeyini açıverin. Beyin sinyallerinin tıpasını açıverin. Aksın beyin sinyalleri falan der. Yok abi, gecenin 10'u 11'i oldu artık. Sabah başlamıştım yayına. Gecenin 10'u 11'i oldu. Mümkün değil. Yayın ilerleyemez yani. Ve ben onu kırmak zorundayım. Bir sürü insan izliyor. Dedim arkadaşlar şimdi çok acayip bir şey yapacağız yayında. Bu headset'i kıracağız. Başka yolu kalmadı. Anlattım. Dedim yani yazdım ben şirketin CEO'suna, CTO'suna, herkese yazdım. Benim beyin sinyallerimi bana vermiyorlar. Yani ve elimden bir şey gelmiyor. Normalde ben böyle şeylere karşıyım ama bu sadece öğretme amaçlı bu şeyi kırmak zorundayım yani burada. Headset'i. Bir de kendi verim sonuçta yani. Kendim kıracağım. Sonra da bunu raporlayacağım şirkete. 3-4 saat sürdü. 3-4 saat içerisinde milletin böyle Yıllardır kıramadığı, vazgeçtiği hardware'i kırdım. Çünkü yapabiliyorum. Bunu yapabiliyor olmam yapmam gerektiğini göstermiyor yani. O yüzden işte millet delirdi bayağı canlı yayında. İnanılmaz bir şey. Ben tabii hazırlamıştım viskimi. Sunumu başarılı yapabilirsem içecektim falan yayında. Sonra bir de babamdan azar işittim. Sen niye yayında içki içiyorsun diye. <laughs> Baba dedim ya, yani dünyanın yapamadığı bir, kıramadığı bir hardware var elinde ve ben kırdım bunu yani. Millet senelerdir uğraşıyor. Ben bunu 4 saatte kırdım. Bırak da yani bir kadeh de viskimi içeyim yani. Bir de adamların kütüphanesini baştan yazdım. Yani bu kırmamak için, zaman üretmek için yaptığım şeylerden biri de adamların Node kütüphanesi var. Çok kötü çalışıyor. Onu da baştan yazdım. Oturdum. O da eğlenceli bir izlence oldu aslında. Baktım hala e-mail yok. Sonunda hardware'i kırdım. Sonra adamlara mail attım. Dedim ki sizin böyle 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 bir açığınız var. Bunu kırarlar. Siz böyle milyonlarca dolar kaybetmişsinizdir. Lisans parası, kimse de bunun farkında değildir. Takipte edemezsiniz bunu yani. Dedim hani bounty programınız falan var mı? Bana para verin yani. Ben sizi çünkü milyon dolarlık bir bug'dan kurtarıyorum. Hatta şöyle dedim ya, bana para verin demedim tabii öküz gibi de. Benim dedim okulum var. 10 tane öğrenciye burs verin. O zaman 5000 euroydu okulun parası. 50 bin euro verin şirkete. 10 tane öğrenciye burs olsun. Kadınlarla çalışıyoruz falan. Hani onlara yazılım öğretiyoruz falan. Dediler ki biz küçük bir şirketiz. O yüzden buna para veremeyiz. Ama sana işte ücretsiz headset gönderebiliriz falan dedi. Headset dedi 700 euro. Ben zaten almışım o headset. Aldım da kırdım yani. Pre-order'da ilk satın alanlardan biri benim. Benim kendim olarak paraya ihtiyacım yok. Ben burs istedim senden yani. Şey de düşünmüyor yani. Senin kırılamayan hardware'ini kıran adam her türlü para kazanır yani. <laughs> Sana ihtiyacı yok. Çok acayip. Neyse, bir yandan LinkedIn'e bakıyorsun. LinkedIn'de şey yazıyor. İşte yıllık 2 milyon dolar revenue'su olan bir proje başlattı falan yazıyor CFO'su için. O kadar da fakir değil misiniz arkadaşım yani şimdi 2 milyon dolarlık proje falan diyorsun demek ki. 50 bin dolar çıkar oradan. Ödemiyoruz dediler. İyi dedim ben de işte. Böyle kırılıyor. Bunu takımınıza söyleyin, düzeltin. Ya utanmadan herif şey dedi ya, biz düzelttik tekrar kontrol eder misin dedi. Ha dedim ya, vaktim olursa ederim. Duruma baksana, biz düzelttik tekrar kontrol eder misin? Şey de içimden geldi ya, bir daha kırayım. Ne kadar düzeltmiş olabilirsin? Sonuçta her kilide bir çözüm bulunuyor. Kalpler de kırıldı vallahi öyle. Dedim ya bir daha kırayım, bir daha gideyim. Bakın bir daha kırdım. Artık veriyor musunuz para diyeyim yani. Sonra dedim Allah'larından bulsunlar. Kötü bir deneyimdi aslında. Kötü bir durumdu yani.